Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Altcoinrookie YouTube kanalından Cryptoloss. Bugün sizlerle birlikte Ethereum Layer 2 çözümlerinden olan zksync ve Zigzag üzerinde airdrop fırsatlarını değerlendireceğiz. Başlamadan önce bu tarz içeriklerden anında haberdar olmak için kanala abone olup bildirimler ikonunu açabilirsiniz. Dilerseniz şimdi videoya geçelim. Açıklamaya vereceğim linkten öncelikle zksync arayüzüne gelmemiz lazım. Daha sonrasında Open the Wallet seçeneğine tıklıyorum ve Ethereum Wallet seçeneğini seçiyorum. MetaMask cüzdanını seçtim ve işlemi onaylıyorum. Cüzdanımı bağladıktan sonra biraz beklemem gerekiyor. Şu an cüzdanımı bağladım. Öncelikle buraya fon eklemem gerekiyor. Add Funds seçeneğine tıklıyorum. Şu an MetaMask cüzdanımda 0.04 Ethereum var. Bunların belirli bir kısmını buraya aktaracağım. 50 dolar civarı bir fon aktarmam yeterli olacaktır. 75 dolarlık bir fon aktarımını gerçekleştiriyorum. Add Funds seçeneğine tıklıyorum. Bu alanda beklemem gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi toplam 96 dolara harcayacağım. Şu an piyasanın çökmesiyle birlikte Ethereum fee ücretleri bayağı düşük. Onayladım. Normalde 100 dolara kadar görebiliyordu fakat şu an 22 dolarlık bir işlem ücreti ödedim. Şu an hala cüzdanıma Ether'lerin geçmesini bekliyorum. Evet, ZK Sync'e Ethereum'larımı aktardım. Buradaki tik işaretini görüyorsunuz. Daha sonrasında NFTs paneline bir kez tıklıyorum. Mint NFT seçeneğini seçiyorum ve aktive ediyorum cüzdanımı. İmzala seçeneğine bastım. Burada bir işlem ücreti ödemiyoruz. Daha sonrasında NFT mint edebilmek için CID'ye ihtiyacımız var. Bunu da Pinata'da yapabiliriz. Buraya normal herhangi bir yere nasıl kaydoluyorsak aynı o şekilde kaydoluyoruz. Kaydolma işlemini tamamladıktan sonra buradan herhangi bir dosyayı yüklüyorum. File seçeneğini seçiyorum. Select diyorum. Herhangi bir görseli seçtikten sonra buraya yüklüyorum. Bu yükleme işlemi tamamlandıktan sonra burada CID'yi görüyorsunuz. İkinci yüklediğim görsel de geldi. Bakın WhatsApp'tan gelmiş. Bunu kopyalıyorum. Bakın kopyalandı. Daha sonrasında şundan bir çıkalım. ZK Wallet'a geliyorum. CTRL-V ile CID'yi yapıştırıp Mint NFT seçeneğine basıyorum. Burada öncelikle fee ücretini görüyorsunuz. 1 dolar gibi bir fee ücreti var. Ethereum Layer 2 projelerinin bu yönünü çok seviyorum. İşlem ücretlerini inanılmaz düşürüyor. Ethereum'da 1 dolar fee ücreti ödemek neredeyse bedava. Şimdi yapmış olduğumuz işlemler dahilinde 23 dolarlık bir işlem ücreti ödedik. Layer 2'ler kendi içerisinde de bir ekosistem oluşturacağı için ilerleyen zamanlarda Ethereum'un kullanılabilirlik alanını çok daha fazla arttıracağı için Ethereum'a uzun vadede katkısı fiyat olarak ve ekosistem olarak çok büyük etkileri olacaktır. Bu işlemleri bitirdikten sonra Zigzag'a geçiyorum. Start Trading seçeneğine basıyorum. Connect Wallet seçeneğini seçtikten sonra cüzdanımı Zigzag'a bağlıyorum.
MetaMask'i tekrardan seçtik. İmzala diyorum. Evet, cüzdanımı şu an bağladım. Bakın, zksync aracılığıyla bu siteye bağlanmış oldum. O yüzden yapacağım trade'ler çok uygun fiyatlı olacaktır. Hatta şimdi sizlerle birlikte yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi available, yani mevcut etherlerimi bu alanda görüyoruz. Burada market ve limit emiri görüyorsunuz. İkisinde de trade atabilirsiniz. Şimdi market emirden sell seçeneğine basıyorum. Bunu onaylamam gerekiyor. İmza seçeneğini seçtim. ZK Sync'i de aktif etmiş olacağız bu sayede. Pardon, Zigzag'ı da bu sayede aktif etmiş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi file, yani dolduruldu, işlem tamamlandı. Burada USDC'lerimi görüyorsunuz. Şimdi limit emre geçelim. Burada görmüş olduğunuz gibi 2466 bir limit emir verelim. Şöyle 2500 civarlarından, 2000 şöyle daha düşük olacak. 2400 civarlarından bir limit emiri gireceğim. Bu aşağıdan da almak istediğim miktarı seçiyorum. Buy seçeneğine basıyorum. Limit emri de bu sayede girmiş olacağım. Burada yapmış olduğumuz işlem ücretleri normal Ethereum işlem ücretleri gibi değil. Dediğim gibi Layer 2 projeler olduğu için fee'ler 1 dolar civarında ve bunlar da zksync üzerinden düşüyor fiyatlar. Görmüş olduğunuz gibi 65 dolarım vardı, 64 dolarım vardı. Yaptığım işlemler dahilinde birer dolar daha fee ödedim. Toplamda 25 dolar fee ödemiş oldum şu an. Şöyle tekrardan zigzag üzerine geçtiğimizde şu an emrin açık olduğunu görüyoruz. Aynı merkezi borsa gibi çok güzel, tertemiz tasarlanmış bir sistem. Fee ücretlerinin de çok düşük olması dediğim gibi büyük bir avantaj. Şimdi bunu da kapatalım ve market emirden fills, yani tamamlandıklarını buradan görebiliyoruz. Balans değerimizi buradan görebiliyoruz. Daha sonrasında 31 dolarlık USDC ile 2476 yazıyorum. 2477 yazayım hatta. 77 yazdım. Buradan alacağım. Buy seçeneğine tıklıyorum. Tekrardan imzala seçeneğini seçiyorum. Ethereum almış oldum. Bakın işleniyor. Ve şu an işlem onaylandı. Burada birkaç kere alım satım yapmakta da fayda var. Zaten işlem ücretleri de şu an 1 dolar. Bu şekilde zksync ve Zigzag üzerindeki airdrop ihtimallerini değerlendirebilirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa bunları mutlaka yorum bölümünde belirtin. Bu ve buna benzer içeriklerden anında haberdar olmak için ise kanalımıza abone olup bildirimler ikonunu açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Elimdeki para nasıl değerlenir? Ethereum mu, Bitcoin mi? Doğru yatırım nedir? Artıyor her geçen gün aklımdaki sorular. Neyse ki panik yok, Altcoinrookie var.